Selamünaleyküm.
Girme başkanım.
Aleykümselam amcaoğlu.
Yörük adam ağzından
Nasıl?
Ali abim iyiyim elhamdülillah.
şey, ağzından şey çıkar.
Sen nasılsın?
Çok şükür. Çok iyi yine.
Allah daha da iyi etsin.
Seni buraya ev yapacağız.
<laughs>
Seni ömrünü uzatacağız.
İnşallah. Ya ben aradım seni, e, kapsam dışı telefonun diyor.
Ee, yarın demircek için nedir bir şey giriyorlar ya.
He.
Hani dakika değil de
Evet. Ya tamam neyse.
ne diyorum bir şey diyorum. Onu girdim ben.
Tamam.
O, o da çok geliyor.
Şimdi Ali abim bir de ya seninle ne zaman konuşsak diyorum ki gel bir kuzu keseyim sana.
Yarın şeye geçecek.
Gel bir kuzu keseyim. Ben hayır.
Zaten keseceğiz ya.
Ben ben de ben de yani kuzu ke kuzu kuzu kesmesin diye ondan haber vermedim.
Bak bir şey diyecek. Bir şey diyecek. Keseceğiz. Bak. He.
Ben küme Çınarlara gelince aradım. E, aradığınız numara kapsam dışı.
E ben keseyim götür. Bak.
Hayır, hayır bak.
Bak olmaz.
O ben ben <laughs> ben valla e, bak tesadüf he.
Kesin abiyle götürün. Heh, ben hiç yapsa. Bak burada hemen hemen kesmeyeceksin. Koyunlar bakalım gelen ondan sonra gelin başını duruyor.
Evet. Şimdi
Ee, kesem ikinizi orta yerine öleştiriverin.
hayır hayır.
Benim hatırım için çoluk çocuktan yiyin.
Ya Allah razı olsun.
Afiyetle yiyeceksiniz.
Allah razı olsun.
Heh, sen hiç yapma.
Yani bak seni videoya da çekiyorsun şimdi, tamam mı?
Sağ olsun, Allah razı olsun.
<laughs> Ee, Osman Çelik ile Yöremiz kırk beşi takip edin.
Bir de tam yörük olacağız.
Ya ben de yörüküm zaten yani.
He, bak bir de iki tane de e, deve yavrusu da alacağız.
Evet. He.
Niyetliyiz zaten.
<laughs>
Ha, almayı zaten diyorum ben bunları alacağız.
Ya e, vallahi
Tam olan. E, koyunu dedim üç yüz koyun olacak.
gittiğim yer evet.
Anaç koyun sattım mı senede bir ev alayım.